Şimdi bizim çimler uzadı. Şöyle. Bol su alan yerler çok uzadı. Şöyle göstereyim. Az su alan yerler ona nazaran şey. Biz bu çim videosunu kendim yaparken çekmiştim. Bayağı sıkıntılıydı. Parça parça geldi. Böyle rulo çim diye geçiyor ama. Mesela son durumu ne? Mesela şuralar kahverengileşmiş. Abi suluyoruz. Sürekli suluyorum yani. Şimdi bu şey fiskiye sistemini de yaptım. Mesela şurası, bak buraya masa koymuştum. Masanın altında durduğu için fazla güneş gelmiyor ya. Bak bunlar daha iyi büyümüş. Ya bir sıcak var. 40 derece, 45 derece. Bu ara yani bir yaklaşık 2 sene önce almıştık bu çim biçme makinesini. A101'den mi, BİM'den mi, Şok'tan mı? Markası neymiş bir bakayım. Daha yeni aldım elime. Pirana. Lan var ya bu Pirana, ne bileyim Kiwi, Mivi, bu market markaları var ya. Yakında robot falan da yapmaya başlar ha. Böyle evde çocuk bakacak falan. İşte Pirana çocuk 3 modeli. Evet, şunu bir açalım. Devam edelim. Evet, tripodu koydum. Şöyle bir açalım. Şöyle. Şöyle. Ya şimdi bunun modelini falan söylemedim. PLM 7240. Muhtemelen biz bunu 200 sene aldık. Bu üretimden bile kalkmıştır yani. Çinli bilim adamları farklı modellerle çalışıyordur. Rüzgar sesi de var. İnşallah duyuyorsunuzdur. Şöyle iki tane boru çıktı. Şunu şöyle kaydıralım. Şöyle iki boru. Şu gaz kolu. Şu çöp muhabbeti de. Abi bunlar da maşallah ha. Pek bir şeymiş. Kaliteliymiş yani. Bunlar çelik jantlar. Arazi tipi. Bir tane daha. Kaç wattmış bir bakalım. 1200 watt. Gerçekse. Genelde 1200 watt diyorlar. 600 çıkıyor. Böyle Çin mallarında. Markası Pirana. Herhalde Pirana doğruyu söyler. Şöyle atıyoruz. Şunu da koyduk. Şu makineyi bir açalım. Çim biçme makinesi diyor. Hadi ya. Şöyle bakıyoruz altında. Bir tane şuraları sivri. Şuraları sivri. Şurası da sivri. Böyle değişik bir şey var. Kullanma kılavuzu hiç işimize yaramaz. Hemen şu tekerlerini takalım. Burada ayarları var bunun. Şöyle 1, 2, 3. Biz ortaya alalım. Ortadır muhtemelen. Şöyle.
Of. Yağ gibi vallahi. Şunu da hemen takalım. Ya bunun fiyatı bayağı uygun. Dolayısıyla öyle çok uygunmuş yani. Bizim hanım aldı bunu. Çim merakı vardı onun. Evi yaparken bile, yaptırırken yani kendimiz yaptık birçok şeyini. Ben yaptım da. Neyse yaptırırken diyelim. Ken bile çim makinesi bakıyordu yani. Ortada ev yok, çim yok. Fiyatlar yükseliyordu yani bir ara. Bayağı bir yükseliyordu yani. Birden 10x yapınca o da uygun bulmuş. Muhtemelen çim biçmeli makinesini satan adamlar da pişman olmuştur. Biraz geç satsaydık diye. Şöyle son teker. Şöyle sağlam yapalım da uçup gitmesin. Bu da tamam. Şurada böyle değişik şeyler var. Şu yaylı bir şey. Heh, bunun makinenin. Onu en son takarız. Şimdi şunlar muhtemelen koldan önce geleceği için buraya bağlanacak. Baksana lastik tutan lastikler falan parçalanmış. Şöyle. Mi? Şöyle mi? Baksana önünü kaldırıyor. Şöyle görüyor musun? Tamam. Şimdi bir de şunun götünü takalım. Muhtemelen şu kırmızı bir şeyler var diye bunu. Böyle dişliler yapmışlar ama. Allah Allah. Hı, tık dedi. Oy oy oy. Of. Aman yarabbim. Oy. Ay maşallah. Vallahi. Böyle tutma yeri var. Şimdi şöyle yukarıdan geçireceğiz mi? Lan. Heh. Makine yan duruyor ya, ben de yan mı dedim. Tekrar şuraya ben bir bakayım. Evet, bu kadar parça var. Buralarda delikler var. Burada bir şeyler var. Anlamadım ya. Tamam.
Böyle gidiyor geliyor. Da çok zor gidiyor geliyor ya. Bunu ben bir alta daha koyayım da öyle açayım. Evet arkadaşlar, ne diyormuşuz? En azından kullanım kılavuzunu okumasanız da fotoğrafına bakmanız gerekiyormuş. Ters yapmışız, söktüm şimdi. Çünkü parçayı fazlalaştırdım. Severim ben öyle fazladan parçayı. Lazım oluyor bana her türlü de. Şimdi buradaki o şey de istersen buraya istersen buraya takman içinmiş. Bu parça nerede? Hatta bir tane de böyle kablo bağlamak için aparat var. Bu da lazım olur. Bunu da şöyle takmadan önce geçirmemiz gerekiyor. Anladığım kadarıyla şöyle. Şöyle mi? Aynen. Ama tabii böyle olsa iyi olur. Yok, şöyle. Şunu yapmış. Bilim adamları, Çinli bilim adamları. Şunu demiş çıkart. Şuradan. Burada demiş yer yaptım. Şöyle bak, girdiği için o kare olan yer. Buraya sok. Sonra bunu sok. Hayda, çivin araya gitti. Heh, parladı. Şunu şöyle tak demiş. Öyle demiştir yani. Şöyle sık. Ben okumayı sevmiyorum. Yani doktora yarıda bıraktım. Ama sevmiyorum yani. Hani okumamış cahil bir adam değilim. Şöyle sokalım. Şunu da sokalım. Evet. Şu da şöyle. O kare yer buraya giriyor. Of var ya. Manyak bir şey oldu ha. Şimdi bakalım daha düzgün mü sürülüyor? Evet. Şu an düzeldi. Biraz önce zordu. Hatta kademesini yükselteyim falan diyordum. İnanılmaz bir tasarımı var. Hafif. Ceyranla çalışıyor zaten. Motor falan yok. Şimdi ben şöyle bir şurada bir süreyim. Ondan sonra elime alayım, elimde devam edelim. Çünkü benim konsept bu değil. Ben elimde tutuyorum telefonu. Evet, şöyle kamerayı ayarladım. Benim seyyarım bu değil. Yani bu bak ne kadar ağır bir makine. Hemen ufacık seyyara kalkıyor. Basit yani. Şöyle şu hortumu kaldıralım. Şimdi şuradan başlayacağım. Şöyle bir an gösterme amaçlı. Sonra elime telefonu alacağım. İlk önce şöyle göstereyim.
Şimdi makineyi çektim fişinden. Şimdi elime alayım telefonu. Bak yemin ederim size. Kaç paralık cihazdır bu? 2024 yılındayız. 3000 lira olsun. Belki o zaman 1000 liraya alındı. Bir şey söylemeye gerek var mı? Şimdi ben bu makineyle bütün bahçeyi bir temizleyeyim. Çünkü hortum seyyarım falan düzgün değil. Ondan sonra alayım elime telefonu. Herhalde bir yarım saate falan tertemiz olur. Abi çok hoşuma gitti. Çok güzel. Dümdüz oldu bak. Yamuk yumuktu. Hadi bakalım. Evet dostlar. Şöyle seyyarım da şöyle. Şimdi şöyle şu bazı yerlere çok giremedim. Borum var çünkü orada. Mesela şurada sıkıntı yok. Oraya girdim çatapata. Ya sorun olmaz muhtemelen de. Ben dediğim gibi acemiyim. Bak bir şuraya bak. Bak buralar hep yükselmişti. Şimdi bunların hepsini yapacağım ama şunu göstereyim diye açtım. Şimdi şunu açıyorum. Tek elle yaptığım için şöyle bunu toplarız. Bu biçtiğim çimleri de şöyle ağaçlarım var. Oraya geçince açayım. Bak şöyle ağaçların dibine döküyorum. Hem şimdi akşamları damlama suluyor ya bu. Hemen kurumasın, güneşi kessin diye. Hem de belki gübre de olabilir ya. Adamlar çiviyi bile gübre yapıyor. Şöyle. Şöyle. Şurada yabani ot çıkmış. Evet millet. Hemen akşam dedim yarım saate yapar bitiririm. Ertesi gün açtım tekrar kaydı çünkü saatler sürdü. Şöyle göstereyim en son halini. Şuralara bir budama makası gibi bir şeyle geçilecek. Bir de bunun pillisi var bizde. Budama makasının işte bu çim temizlemek için. Şöyle bir gezeyim. Evet, uzun zamandır kullandığım, yaklaşık 3 saat kullandığım çim biçme makinesinin anlatımını yapayım. Hemen 2 dakikada yorumumu. Makine küçük. Yani dar bir makine. Dolayısıyla böyle küçük bahçeler için kalkıp da öyle bir dönüm yeri alırsan bir günde çıkamazsın. Şöyle etrafta dolaşalım. Gücü fena değil. Bir ileri geri yapıyorsun en kötü. Bizim çimler ilk çimleri döktüğümde, kestiğimde hasatı üstüne biraz serin falan dediler diye biraz Çimlerin eksik olduğu yerlerde böyle kahverengilik olan yerlere şöyle o tarafı da göstereyim. Biraz serpiştirdim. Artık gübre olsun diye mi yapılıyor bilmiyorum. Olmadı tırmıkla çekeceğiz bunu. Evet, en son durum bu. Teşekkürler izlediğiniz için.